Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Alkanları anlatmaya devam ediyoruz. Yani parafinleri anlatmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda isimlendirmeye başlayacağız. İsimlendirme yani IUPAC adlandırılmasına başlayacağız ki bu videoda öğreneceğimiz bütün kuralları aynı zamanda bundan sonra işleyeceğimiz organik bileşiklerin hepsinde kullanacağız. Dikkatli ol. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Alkanların adlandırılması. Organik bileşikler laboratuvar ortamında sentezlenmeye başladıktan sonra kim tarafından başlanmıştı? Hatırla organik kimyaya girişten Alman bilim adamı Wöhler değil mi? Ne yapmıştı? Üreyi sentezlemişti. Sonra laboratuvar koşullarında organik bileşikler sentezlenmeye başlamıştı. Hali hazırda günümüzde de bütün dünyadaki laboratuvarlarda organik bileşikler, yeni yeni organik bileşikler sentezlenmeye devam ediyor. Peki sonra organik bileşik sayısında hızla artışa sebep olmuştur. Bu artış ile organik bileşikler sistematik bir adlandırma sistemine geçişe gerek duyulmuştur. Bunun en temel sebebi bu arkadaşlar. Düşünün, benim organik kimya profesörü olduğumu düşünün veya kendinizin organik kimya profesörü olduğunu düşünün. Tamam, sizlerin olduğunu düşünün, tamam. Laboratuvardasınız, organik bileşikler sentezliyorsunuz. İşte isminiz de Mehmet, <laughs> tamam mı? Peki organik bileşik sentezlerken yeni bir bileşik sentezlediğinizde eğer size bıraksalar büyük bir ihtimal ismi ne olur? Ya oğlunuzun ismini verirsiniz, ya kızınızın ismini verirsiniz, ya Mehmetçik dersiniz değil mi? Ya da kendinize yakışan bir lakap koyarsınız filan filan yani. Değil mi? Yeni oluşturduğunuz bileşikler için. Bunun olmaması için, bunun önüne geçebilmek için işte arkadaşlar, yani bir standarda kavuşturabilmek için belli kurallar konulmuş. Kim tarafından konulmuş? Uluslararası Kimya Kuruluşu. Kim o? Uluslararası Temel ve Uygulaması Kimya Bilimi. Yani IUPAC dediğimiz kuruluş tarafından belli sistemler sistematik şekilde isimlendirme yapılmış. Peki bu kurallar ne? Bu kurallardan birincisi organik bileşikteki en uzun karbon zinciri seçilir. Peki buradaki mantık ne? En uzun karbon zincirin seçilmesindeki en temel mantık ne biliyor musunuz gençler? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Burada isimlendirmelerde anlatacağımız, öğreneceğimiz kuralların hemen hemen hepsi bu oluşan bileşikleri, yeni elde edilen bileşikleri en kolay nasıl isimlendirebilirim? Ona göre kurallar koymuşlar arkadaşlar. Bunlardan birincisi en uzun karbon zinciri seçilir. Peki en uzun karbon zinciri nasıl seçilir? Moleküle bakarsın kardeşim. Moleküle baktın, herhangi bir uçtan başlarsın. Bu aşağıda olabilir, yukarıda olabilir, sağda. Molekülün yazılış şekline göre yazıyor, söylüyorum, tamam mı? Sağda solda hiç fark etmez. Herhangi bir uçtan başlayacaksın. Elini kaldırmadan ve aynı karbonun üzerinden bir daha geçmeden gidebildiğin en uzak nokta sana en uzun karbon zincirini verecektir arkadaşlar. Anlaştık mı? Olay bu. Mesela örneğin demişiz aşağıda şöyle bir molekül çizmişim. Bak burada da uzun zinciri seçmişiz aslında. Bakın yanlışları da seçelim. Buradan başlasam bak 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Daha uzunu varsa en uzunu seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi bu molekülde en uzun zincir kaç karbonlu oldu? 6 karbonlu. Peki 6 karbonlu oldu, pi bağı var mı? Yok. O zaman bu bir alkan mı? Evet. Peki 6 karbonlu alkanımızın ismi ne? Hegzan. O zaman bu molekülü ben hegzan olarak isimlendireceğim gençler. Sevgili çocuklarım, bu seçtiğiniz uzun zincirin dışında kalan kısımlar var ya bak. Burada bir tane CH3 var. Burada da bir tane CH3 var. İşte biz bunlara dal diyoruz. Dallanma diyoruz. Uzun zinciri seçtin. Seçilen zincirin dışında kalan kısımlar daldır. Buraya geldim. Uzun zincir bak. 1, 2, 3, 4, direkt gitsem 4 olur. Şuradan başlasam 1, 2, 3, 4 olur. 1, 2, 3, 4, 5 olur. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5. Hocam 2 tane 5 çıktı. Ama peki burada fark eden bir şey var mı? Yok. Burayı seçsem 2 tane dal var. Böyle seçtiğim zaman yine 2 tane dal var. Değişen bir şey yok. Seçilen uzun zincirin dışında kalan gruplara dal denir. Uzun zinciri nasıl seçildi anlaşıldı mı arkadaşlar? Örneklerde daha netleşecek kafamızda. Devam ediyorum. Peki burada uzun zincir seçelim. Burada uzun zincire baktığım zaman bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dördüncü 7. Bak birden fazla 7 karbonlu zincir var. Peki bu durumda ne yapacağım? Bu durumda ise yapacağımız iş şu. Seçtiğimiz zincirin dışında kalan dal sayısı hangisinde en fazlaysa onu seçeceğim. Burada da kafanızda birazcık daha netleştirmek adına şöyle bir şey yaptık bakın. Şimdi burada iki ihtimal var. Aslında ikiden fazla ihtimal var da bazıları birbirinin aynısı. Birinci ihtimal ikinci ihtimali düşündüğümüzde, birinci ihtimalde düz zinciri düşündüğümde kaç tane dal var bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Peki şuraya baktığım zaman böyle seçtiğim zaman yine uzun zincir 7 karbonlu ama bu sefer bak şuranın tamamı bir dal. Birinci dal, ikinci dal, bir de şurada bir dal var, 3 dal oluyor. Ha, yukarıdakinde daha fazla dal oldu mu? Evet. İşte bundan dolayı arkadaşlar uzun zincirde eğer birden fazla aynı karbon sayılı zincir çıkarsa karşınıza dallanmanın çok olduğu zinciri seçeceksiniz ki o zaman birinci seçtiğimiz şey doğrudur. Hocam şöyle gelsem aşağı doğru insem o da olabilir bak. Böyle gelsen aşağı doğru insem bu sefer de burası dal olur. Yine 5 tane dal olmuş olur. Anlaştık mı? Peki birincisi bu. En uzun karbon zincirini seçiyoruz. Peki ikincisi ne? İkincisi seçilen uzun zincirde. Artık uzun zincirimizi seçtik. Bileşiğin molekülün ne olacağını belirledik. Şimdi ise bu seçtiğimiz zincirdeki karbon atomlarına numaralandırma yapacaksınız. Peki niye numaralandırma yapıyoruz? Numaralandırmadaki en temel mantık da şu arkadaşlar.
Uzun zincirin dışında kalan kısımlara dal demiştik ya. O dallanmaların hangi karbona bağlı olduğunu, kaçıncı karbona bağlı olduğunu belirtebilmek için numaralandırma yapılır arkadaşlar. Mesela burada. Buraya baktığım zaman uzun zincirimiz kaç karbonlu? 4 karbonlu. Buradan başlamış numaralandırmaya. Niye olduğunu biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Numaralandırma yaptıktan sonra bak burada ikinci karbonda ne grubu bağlı? CH3. Ve ben alkillerde öğrendim. CH3'e ne diyorduk arkadaşlar biz? Metil diyorduk. Peki uzun zincirimiz kaç karbonlu? 4 karbonlu. Yani bütan. Peki bütana ben ne bağlamışım? Metil bağlamışım. Kaçıncı karbonla bağlamışım? İkinci karbonla bağlamışım. Onun için bu vatandaşın ismini biraz sonra daha fazla örnek çözeceğiz ama 2 metil bütan diyeceğim. Uzun zincirimiz bütan. Bütanın ikinci karbonda bir tane ne bağlı? Metil bağlı diyeceğim arkadaşlar. Numaralandırma dallanmalara en küçük rakamlar gelecek şekilde yapılır. Yani dallanmalar hangi uca daha yakınsa o uçtan başlanarak numaralandırma yapılır arkadaşlar. Mesela burada uzun zincir kaç karbonlu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan numaralandırma yapmış. Niye? Çünkü bak burada 2 numaralı karbonda dallanma var. Ben buradan başlasaydım buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 deseydim bu sefer 3, buradan saydığımda 3. karbonda dallanma olurdu. Böyle verdiğimde ilk yazılı gibi olduğu zaman ne oldu? İkinci karbonda ve dördüncü karbonda dallanma oldu. Soldan verdi, sağdan verdiğimde ise 3. karbonda ve 5. karbonda. Kural ne? Küçük rakam gelecek şekilde dallanmalara küçük rakam gelecek şekilde numaralandırma yapacağız. Dolayısıyla bu numaralandırma doğru numaralandırmadır. Dallanmalar uçlara aynı uzaklıkta iseler dallanmanın yoğun olduğu taraftan numaralandırma yapılır. Peki bu ne? Buna hemen örnek verelim bakın arkadaşlar. Mesela bu örnek. Uzun zincirimiz kaç karbonlu? Toplamda 5 karbonlu. Bak burayı seçmişiz değil mi? Şimdi numaralandırma yapsam. Bak buraya 1 desem, 2 desem, 3 desem, 4 desem, 5 desem. Bir de aşağıdaki gibi var. Peki buraya böyle yapsam, yukarıda benim yazdığım gibi yapsam. Burada ikinci karbonda dallanma var. Buradan baktığımda ikinci karbonda. Doğru mu? Ama sağdan başlayıp numaralandırma yaptığımda ikinci karbonda iki tane dallanma var. O zaman dallanma ne tarafta daha yoğunsa o taraftan başlanarak. Yine aynı mantıktan dolayı arkadaşlar dallanmalara verdiğin toplam rakamları toplamı daha küçük olsun diye. Peki hocam şöyle bir durum oldu. Dallanmalar uçlara aynı uzaklıkta ve dallanma sayısı aynı ise. Bak kaç karbonlu toplam? 6 karbonlu. Buradan saysam 1, 2, 3. karbonda dallanma var. Buradan saydım 1, 2, 3. karbonda dallanma var. Ama ve bir tane dallanma burada. Etil dallanması, burada bir tane metil dallanması. Bu durumda ne yapacağım? Bu durumda ise alfabetik sıraya bakacaksın. Metil, etil. E daha önce geldiği için etilin ne tarafa daha yakınsa oradan başlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyeceksiniz gençler.
Ne yaptık? Uzun zinciri seçtik. 2. Ne yaptık? Numaralandırma yaptık. Numaralandırmayı neye göre yaptık? Dallanmanın yakın olduğu yere göre yaptık. Eğer iki tarafta da aynı uzaklıktaysa, hangisi taraf daha yoğunsa oradan başladık. Yoğunluklar aynıysa bu sefer de alfabetik sıraya baktık. Devam. Adlandırma yapılırken önce her bir dallanmanın numarası ve ismi okunur. Numara ve isimlerin arasına tire konulur. En son ana zincirin ismi söylenir. Ama alt kurallar da var. Aynı daldan birden fazla varsa, mesela iki tane metil varsa ya da üç tane etil varsa, dal isminin önüne D3, yani o dallanmadan kaç tane olduğunu da belirteceğiz arkadaşlar. Dallanmalar alfabetik sıra önceliğine göre okunur. Alfabetik sırada D3, bunlar sayı olduğu için önemli değil arkadaşlar, gibi ekler göz önünde bulundurulmaz. İzo, neo ekleri dikkate alınır. Geliyorum şimdi isimlendirmeye. Öğrendiğimiz kurallara göre isimlendirmeye başlıyorum. Sevgili gençler, bakın burada 4 tane örnek vermişiz. Devamı da var ama 4 tane örnek vermişiz. Bu örnekleri hemen isimlendiriyorum. Birinci işim uzun zinciri seç. Uzun zincir gördüğünüz gibi kaç karbonlu arkadaşlar? 3 karbon. 2. Numaralandırma yap. Numaralandırma dallanmanın yakın olduğu taraf. Burada bir tane dal var. 1, ikinci karbonda 1, 2. Burada fark eder mi? Fark etmez. Sağdan da başlayabilirsin, soldan da başlayabilirsin. Biz burada soldan başlamışız. İkinci karbonda ne bağlı arkadaşlar? Metil bağlı. O zaman bu vatandaşın ismi 2 metil, 2 tire metil, sonra propan. Yani propan bileşiğinin ikinci karbona ne bağlamışız? Metil bağlamışız. Buraya geldik. Uzun zincir kaç karbonlu? Uzun zincir 1, 2, 3, 4 karbonlu mu? Evet. Yani bütan. Ana zincirimizi bulduk. Bütan. Peki bütanda numaralandırma yapıyorum. 1, ikinci karbonda dallanma var. Metil var. Buradan yapmış olsaydım 1, 2 yine fark etmez. Herhangi bir taraftan başlayabilirdiniz. O zaman ismini okuyorum şimdi. 2,3. Yani hem 2'de hem de 3'te. 2,3 dimetil. Yani toplam kaç tane? 2 tane. Hocam ben şöyle yazsam olmaz mıydı? Metil yazsam olmaz mıydı? Olmaz arkadaşım. 2, 3 metil yazarsan, ula arkadaş burada metil bağlı. İyi de 2'ye mi bağlı, 3'e mi bağlı? Ha, ama dimetil dersen hem ikincide hem de üçüncüde birer tane metil bağlı olduğunu söylemiş olursun. Yani aynı gruptan varsa o grubun bağlı olduğu karbonun numarasını belirtiyorsun. Aynı zamanda sayısını da belirtiyorsun. 2, 3 dimetili yazdıktan sonra ana zincirimin ismini söylüyorum. Bütan.
Şimdi geldik diğer bir örneğimize. Uzun zincir 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Peki her ikisini de yaptığım zaman aynı. Fark eden bir şey olmuyor. Ben şu düz zinciri almışım. Peki buradan başlasam numaralandırmaya 1, ikinci karbonda CH3 var. Buradan numaralandırmaya başlasam 1, 2, üçüncü karbonda C2H5. Bak şurası ne biliyor musun? Burası C2H5 yani etil. Peki o zaman şimdi ismini okuyorum. Hocam iyi de bir önce alfabetik sırada dememiş miydik? Niye sağdan başlamadık numaralandırmaya? Soranlar için. Gençler buradan saydığımda 1, 2, 3. karbonda dallanma var. Burada 1, 2. Aynı uzaklıktaysa alfabetik sıraya bakarsınız. Farklı uzaklıktaysa zaten kim daha yakınsa o taraftan başlarsınız numaralandırmaya. İsim. İsmi okurken de alfabetik sıraya dikkat ediyorum. Önce 3. karbondaki etili söylüyorum. 3 etil. Sonra 2. karbonda metil var. Başka bağlı grup kalmadığı için ana zincirimin ismini söylüyorum. Pentan. Buraya geldim. Uzun zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Peki şimdi burada 1 ile başlıyorum. Değil mi? Niye buradan başladık? Çünkü buradan başlasam 1, 2, 3. karbonda dallanma var. Burada direkt 1. karbonda. Hocam bromus dallanmadan sayacak mıyız? Evet. Hidrojenler haricindeki her şeyi dallanmadan sayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Brom da olur, klor da olur, metil de olur, OH da olur, NO2 de olur, NH3 de olur. Hiç fark etmez. Tamam. Hidrojen haricindeki her şey dallanmadır burada. Peki buna göre bir de brom bağlı. Bir brom ya da bromo. Sonra dikkat bak. 2'de 2 tane. Tamam. Sonra 4'te bir tane. Bir de 5'te bir tane daha metil var bak. 1 metil, 2 metil, 3 metil, 4 metil. O zaman 2, virgül 2, virgül 4, virgül 5 toplam 4 tane metil bağlı. Numaralarını söyledik mi? Evet. O zaman 2,2,2 pardon 2,2,4,5 tetrametil, ana zincirimiz 7 karbonlu olduğu için heptan olarak isimlendirme yapacağız. Evet, örneklerimizle devam ediyoruz pekiştirmeye. Bir tane örneğimiz vermiş. Yukarıda verilen organik molekül ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Kapalı formülü C5H12'dir. Hemen bakıyorum moleküle. Molekül bu bir alkan mı? Evet. Pi bağı var mı? Yok. O zaman alkan. Kaç karbonlu? 5. Ve ben biliyorum ki alkanların genel formülü CnH2n artı 2 olduğu için C5H12. Sayarsanız da zaten öyle çıkar. Onun için birinci ifade doğru. Alkan olduğu için parafin sınıfındadır, doğru. IUPAC'a göre adı. IUPAC'a göre isimlendirme yapıyorum şimdi. Uzun zinciri seçtim. Kaç karbonlu? 3. Hocam şöyle yukarıdan aşağıda seçebilir miydik? Sen nasıl istiyorsan. Uzun zinciri doğru seç de nasıl yapıyorsan olsun. Fark etmez yani. Burada da 3 karbonlu. Yukarıdan aşağıda 3 karbonlu. Numaralandırma yapıyorum şimdi. 1, 2, 3. İkinci de 2 tane olduğu için 2, 2 dimetil propandır. Üçüncü ifade doğrudur. Cevabımız hepsidir. Sıradaki örneğe geçtik.
Yukarıda verilen bileşik hangileri gibi isimlendirilebilir? Evet, şimdi IUPAC öğrendik ama bir de karşımıza çıkacak özel isimlendirmeler var. Nasıl? Göreceğiz şimdi. Önce uzun zinciri seçeyim. Uzun zincirimiz şurası mı arkadaşlar? Peki numaralandırma yapayım. 1, 2, 3. 2 de brom bağlı. 2 bromo, 2 metil propan. Yani birinci ifade doğru. Bromo trimetil metan. Bu nereden çıktı hoca? Bak şimdi. Sona bakıyorum. Buraya göre isimlendiriyor. Metana göre isimlendirme yapmış. Nasıl yapmış gösteriyorum şimdi bakın. Şimdi metan dediğimiz bileşik şu mu gençler? CH4. Doğru mu? Peki ben şimdi bu molekülden bunu elde edebilmek için şuradaki hidrojeni koparıp yerine ne bağlamam lazım? Brom. Bak metana brom bağladım. Sonra şuradaki hidrojenleri koparıp yerine ne bağlamam lazım? CH3 yani metil bağlamam lazım. Bak metana 3 tane metil bağladım. Bir tane de brom bağladım. Dolayısıyla bromo trimetil metan olarak da isimlendirme yapabilirsiniz. Bu özel isimlendirmedir. Birazcık keyfidir arkadaşlar. Anlaştık. Onun için bu ifade doğru. Sadece bunun için mi geçerli? Hayır. İleride asetilende, etilende de göreceğiz. Yani alkenlerde, alkinlerde karşımıza çıkacak. Tersiyer bütil bromür. Ha, şimdi bak. Ben şöyle bir şey yazsam. CH3Br yazsam. Bunun ismi ne biliyor musunuz? IUPAC ismi bromometan. Niye bromometan? Çünkü ana zincir kaç karbonlu? 1. Metan. Ne bağlamışım? Brom, bromometan. Ya da şöyle de isimlendirebilirsiniz bunu. CH3'ün ismi metil değil miydi? Evet hocam. O zaman metil bromür olarak da isimlendirme yapabilirsiniz. Yani alkilin ismini söylersiniz. Peki ben şuradaki bromu koparsam, bu olmasa geriye kalan şu grubun ismi alkil. Peki şu karbon tersiyer karbon değil miydi hatırla? Alkillerden. O zaman bu grubun ismi ne olacak? Tersiyer bütil olacak. Geriye kalan hidrojen bromu çıkarttığımızda geriye kalan kısım. Bromu bağlarsan tersiyer bütil bromür olarak da isimlendirme yapabilirsin. Doğru cevabımız yine hepsi oldu. Devam. Sırada örneklere devam ediyoruz. Yukarıda bazı alkanların IUPAC isimleri verilmiştir. Hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım uzun zincirimiz. Uzun zincirimiz 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu yani pentan. Pentan doğru. Ama numaralandırmada yanlışlık var mı yok mu ona bakacağım. Buraya 1 dersem niye buraya 1 diyeceğim? Çünkü ikinci karbonda dallanma var. Buradan saydığımda 1, 2, 3. karbonda dallanma var. Yani buradan vereceğim 1, 2, 3, 4, 5 diyeceğim. 2, 3, 2 tane metil grubu olduğu için 2,3 dimetil pentan olacak. Adam ne demiş? 3, 4 dimetil. Ha bak numaralandırmayı yanlış yapmış. Numaralandırmayı buradan yapmış vatandaş. 1, 2, 3, 4, 5 demiş. 3, 4 dimetil demiş. Onun için birincisi yanlış. Geldim ikincisine. Uzun zincir.
Uzun zincire baktığım zaman 1, 2, 3, 4 gibi görünse de hata. Bak şu C2H5'ler var ya. Bence böyle görürseniz bunu açın. Bunu karalayın. Şöyle yazın. CH2, CH3 yazın. Çünkü C2H5 oldu gördüğünüz gibi. Burada da bunu karala. Buraya CH2, CH3 yaz. Aynısı oldu mu? Şimdi uzun zinciri seçiyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu. Uzun zincirimiz 6 karbonlu olduğu için hegzan olacak. Adam ne yapmış? Zinciri yanlış seçmiş. Yalan. Yanlış yani. 3. Peki buraya baktım. Uzun zincir kaç karbonlu? 2 karbon, 3 karbonlu. 1, 2, 3 dersem 2, 2 değil mi? 2, 2 metil propan demiş. Bu da yanlış. Nerede hata var? Şunun önüne ne koyması gerekiyordu? Dimetil koyması lazım. Di koyması lazımdı. Oradan dolayı yanlış arkadaşlar. Doğru cevap yani yanlış olan hepsi yanlış isimlendirilmiş. Devam. Evet, yukarıda verilen hidrokarbonun IUPAC ismi nedir diye sormuş. O zaman uzun zinciri seçmemiz lazım. Buradan başlasam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha fazlası çıkmadı. 7 karbonlu var değil mi arkadaşlar? Bak şurası. Şöyle seçelim. Şurası. Değil mi? Burası uzun zincirimiz. Uzun zincirin dışında kalan bak şurada şöyle bir şey var mı? Bak birinci dal. Şurada şöyle bir dallanma var. Şurada da şöyle bir dallanma var. Değil mi? 3 tane dallanma var. Peki numaralandırma. Buradan sayayım. 1, 2, 3. karbonda metil var. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. karbonda metil var. 4. karbonda sekpropil ya da izopropil dediğimiz yapı var. Hatırla alkillerden. O zaman ben bu vatandaşı istediğim yerden, simetrik olduğu için istediğim yerden numaralandırabilirim. 1 diyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedik. Şimdi isimlendirmeye geçiyorum. 3 ve 5'te metil bağlı, 4'te ise izopropil bağlı. O zaman bu vatandaşın ismi. 4 izopropil, i önce geliyor. Sonra 3,5 dimetil. Başka bağlı grup kaldı mı? Hayır. O zaman ismi heptan oldu. Cevabımız bu. Devam. Sıradaki örneğimiz. Yukarıda verilen molekül ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hidrokarbon bileşiğidir. Birinci ifade yanlış. Neden? Hidrokarbon dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Sadece karbon ve hidrojenden oluşan grup hidrokarbondur. Eğer yapıda farklı bir atom bağlıysa, brom gibi, klor gibi, bilmem ne gibi farklı bir atom bağlıysa bu hidrokarbon değildir. Haloalkan diyorduk biz buna. Birinci ifade yanlış. İkinci, IUPAC sistemine göre isimlendirilmesi. Uzun zincir kaç karbonlu arkadaşlar? 4 karbonlu. Evet. Peki şimdi numaralandırma. Buradan başlasam 1, ikinci karbonda numaralandırma, dallanma var. 1, 2. Bu metil, bu brom. Eğer uçları aynı uzaklıktaysa Tamam mı? Yoğunluk da farklı değilse ne yapıyorduk? Alfabetik sıraya. Brom daha öncelikli olduğu için 1, 2, 3, 4. Yani 2 bromo 3 metil bütandır. İkinci ifade o. Molekülde 16 tane sigma bağı vardır. 5 tane karbon var. C5. Hidrojen sayısı 3, 6, 9, 10, 11. 11 tane hidrojen var. Bromdan da kaç tane var? Bir tane. Hocam niye böyle yaptık? Hatırla, yukarıdaki molekülden sayarsan yanlış yapabilirsin. Düz zincirlerde halka yoksa sigma bağ sayısı neydi? Atom sayısı eksi 1 taneydi. O zaman toplam kaç atom var bakıyorum. 5, 11 daha 16. Bir de buradan geldi 17. 17 tane atom varsa 1 eksiği kadar sigma vardır. Dolayısıyla da bu ifade doğrudur. Hocam o formül nereden geliyor? Aslında o formül şöyle. Yani mesela 5 tane ağaç varsa bak 5 parmak var değil mi? 5 parmak varsa kaç tane ara vardır? 1, 2, 3, 4 tane ara vardır. Buradaki parmakları birbirine bağlayan bağ olarak düşünebilirsiniz. Anlaştık mı arkadaşlar? Olay bu. Yani cevabımız ne oldu? 2 ve 3 oldu. Devam. Sıradaki örneğimiz. Yukarıda verilen bileşik hangileri gibi isimlendirilebilir? Şimdi uzun zincirimizi önce IUPAC yapalım. Uzun zincirimiz kaç karbonlu? 4 karbonlu. Numaralandırmaya buradan başlarım. Yani soldan başlarım. Neden? Çünkü ikinci karbonda 2 tane dallanma olur. Sağdan başlasam üçüncü karbona denk gelir. 1, 2, 3, 4. O zaman ismi 2, 2 dimetil 4 karbonlu olduğu için uzun zincir bütan doğru. Neohekzan. Neo ne zaman getiriliyordu? Hatırla birinci videodan. İkinci karbonda bir tane dallanma varsa izo diyorduk. İki tane metil dallanması varsa buna da neo yapısı diyorduk. Burada ikinci karbonda gördüğünüz gibi iki tane metil dallanması var. Onun için bu yapıya ben neo yapısı diyorum. Neo olarak isimlendirirken toplam karbon sayısını sayarım. Uzun zincirdeki değil. Özel isimlendirmedir bu. Toplam karbon sayısı kaç? 4. 2 de dal var. 6. Neo hekzan olarak isimlendirilir mi? Doğru. Sonra şu vatandaşa göre, şuradaki hidrojeni fazladan çizmişiz. Bu olmaz. Şuradaki karbonu metan karbonu olarak alacak olursanız arkadaşlar. C. Tamam. Hatta şöyle çizeyim. Önce metanı çizeyim. Sonra metandan bunu türetelim. Tamam. Hidrojen. Şimdi bak. Şu hidrojen, şu hidrojen ve şu hidrojen. Metandaki şu 3 hidrojen yerine ne bağlamış adam? CH3, CH3, CH3 bağlamış. O zaman metana 3 tane metil bağlamış. Bir de şu hidrojenin yerine de CH2, CH3 yani C2H5 bağlamış. Yani etil bağlamış. Metana bir tane metil, 3, bir tane etil, 3 tane metil bağladığı için etil trimetil metan doğrudur. Cevabımız yine hepsidir gençler.
Evet. Devam. Sıradaki örneğimiz. Bir karbon atomuna bir tane brom, iki tane metil, bir tane propil bağlanması ile oluşan molekülün IUPAC ismi nedir? Şimdi bir tane karbon aldım. Bir tane brom bağladım. Sonra iki tane metil bağlıyormuşum. Şuraya bir tane metil bağlayalım. CH3. Şuraya bir tane metil bağlayalım. CH3. Sonra bir tane de propil. Bak propil bağlıyorum. Yani 3 karbonlu. CH2, CH2, CH3 bağladım. Aha yapı bu. Adam şimdi bunun IUPAC ismini soruyor. Hemen bulalım gençler. Uzun zincir kaç karbonlu olur? 5 karbonlu. Buradan başlarsınız numaralandırmaya. Çünkü ikinci karbonda dallanma olur. 1, 2, 3, 4, 5 olur. 2 bromo yazalım ismini. 2 bromo, sonra 2 metil, değil mi? 2 metil toplam kaç karbonlu? 5 karbonlu olduğu için ne diyeceğim arkadaşlar? 2 bromo 2 metil pentan olarak isimlendirme yapacağım gençler. Devam. Yukarıda sıkıştırılmış formülü verilen alkanın IUPAC ismi nedir demiş. Şimdi sıkıştırılmış formül verilmişse bunu ne yapmak lazım? Açmak lazım. Şimdi onu da açarken ne yapacağız? Şöyle yapacağız bak. CH3'ten kaç tane? 3 tane. Kime bağlı? Bu karbona. Bu karbondan başlıyorum. Bu karbona 3 tane CH3 bağlıyorum. CH3, CH3, CH3. Umarım burası anlaşılmıştır bak. Karbona 3 tane CH3 bağlı. Sonra 2 tane CH2 yan yana. CH2, CH2. Burayı sıkıştırdık yazdık. Sonra en son bir karbon daha var. Bu karbona da 3 tane daha CH3 bağlıymış. Aha da yapı şu gençler. Peki şimdi bunu isimlendirecek olursak numaralandırmaya bir ikinci karbonda 2 tane metil dallanması var. Buradan başlasam bir ikinci karbonda 2 tane metil dallanması var. Dolayısıyla ne yapacağım? Herhangi bir taraftan başlayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 desem. Şimdi ikinci karbonda 2 tane, beşinci karbonda da 2 tane. O zaman ne yapıyorum? 2,2,5,5. Tamam. Tetrametil. Tetrametil. Başka bağlı grup kaldı mı? Hayır. Ana zincirimiz kaç karbonlu? 6. Yani hegzan olarak isimlendirme yapacağım gençler. Mantığı anlama testlerinde devam edeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu önce ne var? Önce şu anda halkalı alkanlar kaldı. Halkalı alkanların isimlendirilmesi kaldı. Sonra mantığı anlama testleriyle devam edeceğiz. Şimdilik burada bırakalım. Görüşmek üzere.